Bugün sizlerle birlikte kışlık bamya nasıl yapılır onu göstereceğim. bin bir Yemek Tarifi mutfağına hoş geldiniz. Tarif için gerekli bütün malzemeleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu şekilde bir kilo bamyam var. Şöyle temizliyoruz. Şuralarını ince bir şekilde alıyoruz. Çok fazla kalın almayın, salyalanma olabilir. Bamyalar aslında bana temizlenmiş geldi. Ben size göstermek amaçlı. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şu kısmı da birazcık almam gerekiyor ama. Çok fazla derine gitmeyin. Salyalanma olmasın. Bu şekilde temizliyoruz. Bamyalarımı temizledim. Şimdi yıkıyorum. Yıkadıktan sonra da tepsiye dökeceğim. O şekilde biraz kurutacağım. Sonra da tencerede kavuracağım birazcık. Biraz suyla doldurdum bamyaları. Bu şekilde çok öldürmeden, ellerimizle çok ezmeden yıkıyoruz. Hemen süzüyorum. Tepsiye yaydıracağım. Bu şekilde süzdürdüm. Hatta ben peçeteyle bu şekilde fazla suyunu alıyorum. Çünkü hemen pişirme işlemine geçmek istiyorum. Fazla salyalanmasını istemiyorum. Çok da bekletmek istemiyorum. Şimdi ocağın altını açıyoruz. Tenceremizi aldık. Hemen bamyalarımızı koyuyoruz. İyice suyunu süzdükten sonra pişirme işlemine geçebilirsiniz. Kurutma dediğim benim o şekilde oluyor. Üzerine bir yemek kaşığı limon tuzu ekliyorum ben. Şu şekilde yeterli olacak. Biraz iriymiş taneleri. Pişirirken kesinlikle salyalanma olmuyor benim kışlık hazırlığım bu şekilde oluyor bamyaları. Gerçekten çok beğeniyorum ve her zaman bu şekilde yapıyorum. Sararana kadar limon tuzuyla kavuruyoruz. Evet, benim için bu miktar yeterli. Yeterince sarardılar. Şimdi tepsiye döküyoruz. Bu şekilde yaydırıp soğutuyoruz. Daha sonra buzdolabı poşetlerine kaldırıyoruz. Bu şekilde makasla fazla olan kısmı alıyorum. Dondurucuda yer kaplamaması için. Evet arkadaşlar, dondurucuya koymak için hazırladığım bamyalarımın son hali bu şekilde. Mutlaka deneyin, çok güzel oluyor. Hiç salyalanma olmuyor bu şekilde yaparsanız. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.